Yeşilçam'ın unutulmaz isimleri arasında usta sanatçı Kartal Tibet'te yer alıyor. Tarkan film serisi ile hafızalara kazınan ve yakışıklılığı ile Türk sinemasının jönleri arasında yer alan Tibet'in oğlunun kim olduğunu duyanların ağızları açık kaldı. Ünlü ismin oğlu çok ünlü bir isim çıktı. Türk sinemasına damga vuran isimler arasında yer alan Kartal Tibet yakışıklılığı ve oyunculuğu ile hafızalara kazındı. Sayısız filmde rol alan Tibet, Yeşilçam'ın jönleri arasında yer alıyordu. Usta isim Tibet'in oğlunun kim olduğunu duyanlar çok şaşırdı. Tarkan, Altın Madalyon, Dağlar Kızı Reyhan, Aşk Mahkumu, Sevemez Kimse Seni gibi yapımlarda rol alan Yeşilçam'ın yakışıklı yıldızının üvey oğlunun Civan Kanova olduğu ortaya çıktı. 1955 doğumlu olan Kanova geçtiğimiz yıl hayatını kaybetti. Çiçek Taksi, Fatmagül'ün Suçu Ne, Paramparça gibi dizilerde rol alan Kanova en son 3 Kuruş dizisi oyuncuları arasında yer almıştı. Kanova 3 Kuruş'ta Oktay karakterine hayat vermişti. Oktay Kanova açıklamasında, "Benim meslek hayatımdaki ilk şansım Kartal Tibet olmuştur," demişti.